Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Kilim A Ş firmasına konuk olduk ve yönetim kurulu üyemiz Sayın Erdoğan Yayla ile birlikteyiz. Bakalım bu muhteşem mekan ve ondan da muhteşem ürün yelpazeleri hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Ve dönelim mi bin dokuz yüz yetmiş altılara? Neredeydik, nerelere geldik?
bin dokuz yüz yetmiş altı yılında sandalye üretimiyle başladık. E, seksenli yıllarda e, işte dolaplar, e, eski karyolalar, sandıklı karyolalar, sandıklar, e, büfeler. E, bu doksanlı yıllara geçtiği zaman e, kanepenin ilk çıktığı dönemler, kanepeye geçişimiz, doksan altıda büyük fabrika lokasyonuna geçişimiz, iki bin yılında, iki bin yılında panel mobilya üretimine geçişimiz. E, bu şekilde e, serüvenimiz ufak bir e, elli metrekarelik bir atölyede başlayıp e, şu an e, yüz yirmi bin metrekare kapalı alanda, e, üç yüz bin metrekare toplam alanımızda bin çalışanımızla bir kilim ailesi oluşturduk.
Süper. Aile demek çok doğru. Çünkü gerçekten burada bir aile olarak tüm kardeşlerle birliktesiniz. Bunun için de sonsuz teşekkür ediyoruz. Kilim yıllardır halkımızın adresi oldu aslında.
Evet.
Bunu vurgulamak istiyorum ama kalite hiçbir zaman kaybolmadı. Müşteri memnuniyeti hiçbir zaman kaybolmadı. Uygun rakamlarla birlikte bizlerin vazgeçilmezi oldunuz aslına bakarsanız.
Evet.
Ama sizler dediniz ki bu kadar yetmez. Hep daha ileri, hep daha ileri. İstediniz ki bizler kapıdan içeri girdiğimiz anda dilediğimiz her şeyi tek bir mekanda bulalım. Yorulmadan uygun fiyatlarla. Tüm Türkiye'me hakim olduk böylelikle. Kilim deyince akla tüm mobilyalar geliyor. Ama muhteşem bir tasarım ekibinizle, Ar-Ge grubunuzla birlikte trendler de bizlerle buluştu aslında. Muhteşem renkler, emsalsiz modellerde kilimin bizler için vazgeçilmezi arasına sokmayı başaran özellikleri oldu. Ve siz yine dediniz ki sadece Türkiye'm değil, Türkiye'mi gururla yurt dışına da taşımak lazım. Anlatalım mı?
<clears throat> Yurt dışında Amerika, Suudi Arabistan, Azerbaycan, İngiltere e, ve kırkın üzerinde ülkede ihracatımız var.
Say Değil mi? Saymaya dakikalar yetmez burada ülkeleri.
Saymaya da bir
Gerçekten adımız Kilim markasıyla yurt dışına taşınıyor. Bu anlamda elçiliğimizi üstlendiğiniz için de Türkiye adına sonsuz teşekkürler ediyoruz sizlere.
Burada çalışanlar dediniz, bin kişiye sağladığınız istihdam en küçük aile olarak üç ile çarptığım zaman üç bin kişinin ekmek yediği bir tekne konumunda gözüküyor.
Teşekkür ederiz. Evet.
Böyle bir istihdam içinde yine Türkiye adına sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başta sayın kurucularımıza, sonrasında yönetim kurulu üyelerimize ve sonrasında emeği geçen A'dan Z'ye o görünmeyen kahramanların tümüne de bu vesileyle diyoruz ki emeğinize, yüreğinize sağlık olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Projeler gerçekten çok büyük. Hep daha ileri, hep daha ileri hedeflendi kırk bir koca yıldır. Ve ilerleyen zaman diliminde de hedeflerin daha büyük olduğunu düşünerek sormak istiyorum izninizle. İleriye yönelik hedefler neler?
iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz biz e, Türkiye'de Turquality programına dahil olmak üzere çalışmalarımız başladı. Marka e, konumundayız şu anda. E, yurt dışı e, açacağımız mağazalarla ilgili devletimiz bize yüzde elli teşvik veriyor şu anda. E, onun için de hani yurt dışı çalışmalarımız biraz daha bizim elimizi güçlendiriyor. E, ülke olarak, e, firmalar olarak bizim ihracat yapmamız gerekiyor. Ülke ekonomimize dışarıdan katkı sağlamamız gerekiyor. iki bin on yedi hedeflerimizde de bir iki üç tane e, hiç olmadığımız bir pazara girmek e, ülke anlamında. Şu an Avustralya üzerinde bir çalışmalarımız var inşallah.
Süper. Burada mobilya üzerine yapılan çalışmalar gerçekten çok büyük. Hani tabiri caizse iğneden ipliğe değil ama A'dan Z'ye tüm ürün yelpazelerinin buluşma adresi oldu Kilim artık bizler için.
Evet.
Böyle bir keyfi tekrar bizlerle buluşturduğunuz için teşekkür ediyorum. Burada hani biraz evvel dedik ya, kilim deyince müşteri memnuniyeti en ön planda. Ama yine de klasik de olsa soracağım. Diyorum ki satılan ürün yelpazelerinde gerek Türkiye'm gerek yurt dışı ne kadar arkasındayız kilim markasıyla?
E, resmi olarak biz e, Türkiye'de iki yıl garantimiz var. E, Türkiye'nin her noktasında satış sonrası e, teknik servisimiz var. Bunu e, da, tabii biz e, garanti bittiği zaman yapmıyoruz. Sürekli arkasındayız. Biz e, bu e, araştırma şirketlerinde de e, geriye dönüş yapan firmalar arasında da ilk üç mob-, e, mobilya firmasından birinciyiz. Satış sonrası hizmette. E, diğer bütün markalı firmalar içerisinde de ilk on içerisindeyiz. Bunun içerisinde hizmet sektörü, otomotiv sektörü, e, beyaz eşya sektörü, tüm sektörlerle içerisinde de ilk ondayız satış sonrasında.
Tüm sektörler arasında da süper. Hani e, burada o kadar keyifli ifade ettiniz ki ben şunu anlıyorum. kırk bir yıl kolay kazanılmadı. Kilim burada olduğu sürece hiçbir sıkıntı yok anlıyorum <laughs> özetle.
Evet. Yok maalesef.
Ben diliyorum ki yıllardır kaybolmayan kaliteniz, güveniniz, müşteri memnuniyetiniz ama hep bu gülen yüz bizlerle olsun.
<laughs>
Saygılar olsun.
Mesela size bir şey söyleyeyim Ayşe Hanım. E, yatakla alakalı bizim e, herhangi bir şikayet olduğu zaman direkt değişim var.
Hiç şey yapmıyoruz. Ee, hayır, yani yapmakla uğraşmıyoruz.
Konuşturmuyoruz karşı tarafı, alıyoruz ve yenisini veriyoruz.
Müşterinin memnuniyetsizliği varsa direkt değiştiriyoruz ürünü.
Yani bu da keyifli bir örnek oldu. Burada ikinci nesil olarak bunu yaptık. Ben yürekten diliyorum ki üçüncü, dördüncü, beşinci nesiller boyu bu keyif bizlerle olsun. Tekrar saygılar olsun efendim.
İnşallah, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan Kilim A Ş firmasına teşekkür ederek ayrılıyor. Başarılarının daim olmasını diyerek sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.